Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tek hamleyle, daha doğrusu tek algoritmayla e, O L L anlatacağım. Şimdi önce bir şey yapalım, permütasyon yapalım. Kafamız şey olsun. Çok karışmasın. Tamam. Şimdi e, ilk hani ilk iki katmanı yaptıktan sonra son katmana gelince üst katmanda çömez metodunda bir artı yapıyorduk. Şimdi bu artıyı yine yapıyoruz aynı şekilde ama ne oldu? Şöyle yapalım, tamam. Yine artımızı yapıyoruz aynı şekilde. Ee, daha sonra O L L'nin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Ee, üst katmanın hepsi şey oluyor. Mesela ben mavi yapıyorum üst katman, üst katmanı. Üst katmanın hepsi mavi oluyor. Şu kenarlar, yani şuralar yanlış oluyor. Neyse, daha sonra bunları da P L L ile düzeltiyorsunuz. Şöyle. Böyle P L L ile düzeltiyorsunuz. Küp bitiyor. Deminki gibi yapalım. Şimdi böyle, tamam. Şimdi ilk önce balık durumlarından bahsedeyim ben. Balık durumlarında balık şu şekilde, şöyle balık, hani şu iki e, kenar kuyruğu gibi. Şimdi balık durumları e, şan yok. Şun ve anti şun, san da olabilir. Balık durumlarında balık her zaman sol alta bakacak. Yani şu şekilde. Bu şekilde tutuyorsunuz. Yapmanız gereken hamle de aslında bildiğiniz hamle. Ee, kenar değiştirme şeyi vardı ya hani çömez metodunda. Doğru iki kenarı buraya alıyorduk. Yanlış ikisini buraya alıyorduk. O, onu yapacağız. Yani balık buraya bakarken R, U, R ters, U, R, U iki, R ters. Şimdi baktım bir balık daha geldi. Peş peşe en fazla iki balık gelebilir. Bu da ikinci balık. Balık yine aynı yere bakacak. Aynısını bir daha uyguluyorum. R, U, R ters, U, R, U iki, R ters. O, O L L bitti gördüğünüz gibi. İki tane balık durumu vardı. Bu iki balık durumunu da yaparsanız, yani zaten yaparsanız demişim işte. Öğrenecek bir şey yok yani, balık şuraya bakacak her zaman. Bir de hiçbir köşenin doğru olmadığı durumlar, oryantasyonun doğru olmadığı durumlar. Ee, bu durumda da şuraya mavi getirmeniz gerekiyor. Benim üst katmanım mavi renk ya. Buraya da mavi getirmeniz gerekiyor. Ben şöyle getirdim mesela mavi. Ha, bunu şöyle de getirebilirim, fark etmez.
Şimdi bunu yine böyle tutup şunu yapıyorum. R, U, R ters U, R, U iki, R ters. Deminkinin aynısı. Baktım yine balık geldi. Hemen aynısını yapıyorum. Ve O L L bitti. Ee, bir şey daha vardı. O nasıldı? Pardon. O da şöyle. Şimdi yine hiçbir köşe doğru değil ama bu daha farklı. Şu ikisi bize bakıyor. Bunlar sağa ve sola bakıyor. Deminkinin arkaya bakıyordu. Bunda da aynı şekilde buraya mavi getireceksiniz. Yani bunu böyle de getirebilirsiniz. Böyle de getirebilirsiniz. Fark etmez. Yine yapmanız gereken hamle aynı. R, U, R ters U, R, U iki, R ters. Baktım balık geldi. Balığın yönünü düzeltiyorum. Aynısını yapıyorum. O L L bitiyor. Hiçbir köşenin e, oryantasyonunun doğru olmadığı durumlar bu kadardı. Şimdi e, şey gösteriyorum. Bunu göstereyim. İki tanesi doğru, iki tanesi yanlış. Bunlar yan yana da olabilir. Ondan sonra göstereceğim. Şimdi bu durumda da şuraya üst katmanın renginin parçasını getirmeniz lazım. Yani mavi. Buraya mavi getirmeniz lazım. Ha siz beyazla artı yapıyorsanız üst sarıdır. Buraya sarı getirmeniz gerekir vesaire. Şimdi yine buraya, burada mavi var. Bunu bir de şunu getireyim ama bu olmaz. O yüzden bu olacak. Bu şekilde tutup aynısını yapıyorum. R, U, R ters, U, R, U iki, R ters. Baktım yine balık geldi. Yaptım. Bir daha balık geldi. Bunu da yapıyorum. O L L bitiyor. Şimdi ne var başka? Şu var. Yan yana bunlar. Bu ikisinin yan yana olduğu durumda yani, yani iki tane köşe burada var. İki tane bozuk var. Bu bozuklar biri sağa biri sola bakıyor ama bir şey değişmiyor. Yine buraya şöyle mavi getiriyorum. Aynısını yapıyorum. Artık söylemiyorum. Balık geldi. Balığı da aynı şekilde yapıyorum. Bir balık daha geldi. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. O L L bitiyor. Ee, son bir durum var. O da bir dakika nasıl? Şöyle. Evet. Şimdi hamleleri aldığım için zor oluyor. Tamam. Bunda da bize bakıyor. Headlight deniyordu buna. Aynı mantık. Buraya mavi gelecek. Zaten var burada mavi. Hemen aynısını uyguluyorum. Baktım balık geldi. Balığı yerine aldım, yaptım. Bir balık daha geldi. Bunu da yapıyorum.
O L L bitti. O L L bitince zaten yapacağınız şey P L L yapmak. P L L yapmakta bir şey yok sanırım. Yanlış yaptım. Daha sonra burada da ne geldi? Ee, U permütasyonu geldi. Tamam, yapamadım. Neyse. Bu kadar. Bir örnek çözüm yapalım, yapalım birkaç tane. İki tane yaparım muhtemelen. Şöyle karıştıralım. Tamam. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir şey yapalım bakalım. Tamam, artımızı yaptık. Ee, şöyle ilk F iki L'imiz tamam. İkinciyi çıkarttım. İkinci F iki L'imiz de tamam. Üçüncüye geçiyorum. Parçaları gördüm. Bir dakika, ben niye öyle yaptım bilmiyorum. Şöyle yapalım. Üçüncü de tamam. Ve son F iki L parçamız. O da tamam. Şimdi üst katmanda artı yapıyorum. Ne geldi? Balık durumu geldi. Hemen balığı sol alta aldım. Algoritmayı yaptım. İkinci balığı da yapıyorum. O da bitti. Şimdi hemen P L L yapıyorum. Ben iki log kullanıyorum. Ve e, şey geldi. Bu permütasyon geldi. Bitti. Bir örnek çözüm daha yapalım. Şöyle. <clears throat> Peki iyi anlattım mı bilmiyorum. Emin değilim ama artık bakalım nasıl anlatmışsak. Tamam. Şimdi hemen yine bir artı yapacağız. Şunu aldım, koydum. Öbür kenarı bulamadık. Şöyle koydum. Hemen F ikiye geçelim. Nerede bu? Olamaz, parçayı bulamadım. Şimdi şöyle aldım. İlk F iki tamam. İkinciyi koyuyorum. İkinci de tamam. Üçüncü parçamızı koyalım. Üçüncü F iki parçamız da tamam. Son olarak dördüncüyü koyuyorum. Ve o da ters oldu ya. Neden böyle oldu? Çünkü bir adam gibi düşünmedim. F iki'de çok iyi değilim. Çaktırmayın. Neyse. Yine artım yap yapıyorum.
İki, ikisi doğru, ikisi yanlış oldu. Şuraya getirmem lazımdı. Buraya getirdim. Hemen balık geldi. Balığı düzeltiyorum. İkinci balık gelecek şimdi. İkinci de geldi. İkinci balığı da düzeltiyorum. O L L bitti. Şimdi de P, e, P L L'mi yapıyorum. Hmm. Tamam ve bitti. Bu kadar. Bu permütasyonu gelmedi. Umarım anlatabilmişimdir. De yani bunu nerede kullanabilirsiniz? Onu söyleyeyim. Şimdi bu zaman alıyor. Normalde e, iki loop kullanırsınız ya da normal Frederick'tekini kullanırsınız. Bu sadece hani e, öğrenmeden O L L yapmak isteyenler için tavsiye eder miyim? Etmem yani. Hani sadece şey yapmak için, göstermek için de göstermek için yani onu bilin diye. Yani kullanır mısınız bilmiyorum ama ben kullanmanızı tavsiye etmem yani. Kolay gelsin.